Merhaba sevgili arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün bir D L C tanıtacağız. House Builder Medieval D L C. House Builder oyununu biliyorsunuz zaten, ev yaptığımız bir oyun. Orta çağda ev yapmakla ilgili bir D L C'si geldi. Şu anlık üç dolarlık bir fiyatı var. Eğer ana oyuna sahipseniz iki buçuk dolara sahip olabiliyorsunuz. Türkçe dil desteği bu ek pakette de mevcut. Peki bu ek pakette bizleri neler bekliyor? Burada şöyle bir ön gösterimle canlı yayında oynayışı izleyebilirsiniz. Biz de şöyle bir göz atacak, atacaktık ama şöyle bir içerik oldu. Şurada şöyle kendileri bir geliştirici notu düşmüşler. D L C'deki ilk çağ orta evi yine orta çağ atmosferine sahip, e, Castle Flipper House'u geçtikten sonra ortaya çıkacaktır. Haritada İspanya yakınlarında bir yerde bulunur. Hemen oyuna geçtim. Daha önce şurada yaptığım bir ev vardı. En son Japonya'da bir ev yapıyordum ama sanırsam şurada. Tabii henüz oyunun bahsettiği eve, şuradaki eve gelmediğim için bende gözükmüyor. Yani oyun alıp D L C'yi aldım deyip hemen, e, başlayamıyorsunuz. Bu kötü bir olay. Yani en azından D L C'ye istediğimiz gibi girebilseydik çok daha keyifli olurdu benim için. Yani evi seçebilseydik. Yani belli bir seviye ilerlememiz gerekiyor. Bu bir nebze biraz kötü yaptı beni açıkçası. O yüzden sizinle beraber bu yayında Japonya'da bir ev yapacağız ama Orta Çağ'ın bir ev varmış, bir ev daha gelmiş. Ne kadar faydalı, yararlı olur, ee, emin değilim. Ancak gelmesine sevindiğim bir oyun. Yani paket. Ha, D L C ücretle satılmasaydı olur muydu? Bence olurdu. üç dolarlık bir şey ekleyebildiklerini sanmıyorum çünkü açıkçası. Hatta şöyle yapabiliyor muyum? Evet. Gelen özelliklere bakıyorum. Birçok ev gelmiş galiba. Su değirmeni evi, değirmenci evi, yel değirmeni evi diyor. üç tane ev var diyor. Bunu ücretsiz bir D L C ile de verebilirlerdi kanımca.
Congratulations!
Evet, kayıttayken F P S bayağı bir düşüyor. Bunu üzülerek söylüyorum. Ancak yine de oynamaya değer bir oyun olduğunu size muhakkak belirtiyorum arkadaşlar. Niye zorluyorsam kendimi. Sanırsam elimde farklı bir olay var. Evet. Sanırsam başka bir tahta kullanayım, kullanmam gerek. Acaba bu mu? Yoksa tahta mı kesmem gerek? Sanırsam tahta kesmem gerekiyor. <laughs> Başka malzeme. Ben de diyorum ki ne oldu? Evet. Şurada şöyle malzemeler var. Şunlardan ödünç alalım. Bu arada yani bu oyunu üniversitede mimarlık düşünen genç arkadaşlarıma kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok kafa açacak, çok farklı düşünmenizi, e, sağlayacak bir oyun.
Lan iki tane mi eksik kaldı? Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Acaba nerede eksik var şu an? Bak şurada.
Outstanding!
Sanırsam bunlardan mı kullanmam gerek acaba? Abi iki tane aldım gittim mi? Şöyle elimize yeterince stok alalım. Evet. Az kaldı. Eksiğim nerede var?
Perfect!
Perfect. Şimdi yukarıya ne lazım? Bunlardan almam gerek galiba. Yine bir intihar girişimi. Evet. Daha fazla kaldıramazsın diyor. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüyorum. Hadi bakalım. üç, iki, bir, dört. Elimdeki malzemeler bitmiş. Burada hasır gibi şeyler var. Onlar şu an işime yaramaz. Zaten evimizin yukarı, ilerlemesini yukarıda görüyoruz.
Başka bir malzeme deneyin diyor. Şimdi az malzemem kaldı. O'ya basıyorum. Malzeme söyleyeceğim.
Okay.
Evet, bir alım yaptık. Umarım yirmi tane yeter. Nerede kaldı acaba? Şurada bir yerde. Ha.
Outstanding.
Tamamlandı dedi. Süper. Fazla artık tahtalarımızı da atıyor zaten bize. Şimdi ne yapacağız? Şöyle gidip uzaktan bakmak istiyorum. Çingil zamanı. Onları limandan satın alabilirsiniz diyor. Çingil zamanı dediği şunlar mı? O az önceki ses benim adamdan mı çıktı lan? Vaa diye. Tabii deli gibi atlayınca.
Benden şimdilik bu kadar. Ben devam edeceğim ama kaydım şimdilik bu kadar. Zaten duyurumuz, eee, şöyleydi. Yeni D L C'miz hayırlı uğurlu olsun. Artık Ortaçağ evi de yapabiliyoruz. House Builder sevi-, sevdiğimiz bir oyun. D L C'nin gelip gelmemesi kafa karıştırıcı. Ücretsiz ek olarak da gelebilirmiş. Bu yüzden fazla yorum yapmayacağım. Yani ücretsiz de gelebilirdi bence. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka oyunlarda görüşmek diler. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Adios muchacho.